Pratik Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle Türkmenlerin yaptığı bir börek tarifi paylaşacağım. Onların somsa dediği bir börek tarifi. Öncelikle hamurunu yaparak böreğimize başlayalım. 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 350 gram elenmiş un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane de yumurta kullanacağız hamurumuz için. Öncelikle unumuzu kabımıza alalım ve tuz ilave edip biraz karıştıralım. Daha sonra suyunu, sütü, yağı ve yumurtayı ilave edip spatula ile karıştıralım. Daha sonra elimizle hamuru bir 10 dakika kadar iyice yoğuralım. Yoğurduğumuz hamuru sert bir zemin üzerinde yuvarlayıp küçük küçük parçalara ayıralım. Eşit parçalar halinde olmasına dikkat edelim. Onları küçük toplar yapıp bir tepsiye dizelim. Üzerinde buzdolabı poşetiyle örtüp bir 15-20 dakika kadar dinlendirelim. Bu arada hamurumuz dinlenirken iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımız için 250 gram orta yağlı kıyma, 1 tane domates, 1 büyük boy soğan, 200 gram bal kabağı, 1 çay kaşığı dolusu karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay bardağı su. Suyumuzu, karabiberimizi, tuzumuzu, pul biberimizi, doğramış olduğumuz soğanı ve rondodan geçirdiğimiz soğanımızı ve domatesimizi ve elimizle küp küp doğradığımız kabağı da ilave edip kıymamızla karıştıralım. Küçük yaptığımız topları 17 santimetre çapında açıp üçgen şeklinde bu şekilde katlayıp Katlamadan önce etrafına mutlaka su sürmeyi unutmayalım ve iyice yapıştığından emin olalım. Çünkü içindeki harç piştiği zaman dışarıya sızma yapabilir. O da hoş bir görüntü oluşturmaz. Onun için etrafına mutlaka su sürelim ve iyice yapıştıralım. Yufkamız çok ince ve çok kalın olmasın. Buna dikkat edelim. Bu şekilde katlayıp tepsimize dizelim. Katladığımız bölüm üste gelecek şekilde tepsiye dizelim. Bu böreği ben de ilk defa denedim. Türkmen bir arkadaşım da yedim ve çok beğendim. Tarifini aldım ve aynısını yapmaya çalıştım. Güzel de oldu. Denemenizi de tavsiye ederim. Biraz çiğ böreği, tadı birazcık çiğ böreği andırıyor. Tepsimize dizip 185-190 derece alt üst ayarda üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Çıkardıktan sonra da sıcak sıcak üzerine erittiğimiz tereyağını bir fırça yardımıyla sürelim. Denemenizi tavsiye ederim. Lezzetli, dediğim gibi çiğ böreğe benziyor biraz tadı. Böreklerimizi servis tabağımıza alalım ve şimdi bir tanesini sizler için kesip içinde göstermek istiyorum. Farklı, çok güzel bir tadı var. Şimdiden herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.